Evet değerli arkadaşlar, Büyükşehir Belediye Başkanımızı şimdi ziyaret ettik, sohbet ettik. Hepinize selamları var. Ee, sağ olsun hocam da e, gerekli müdahale yapmışlar. Ancak hiçbir şey yok. Bir kere yarın görevinin başında. Kendisi gece birazcık göğsünde hafif rahatsızlık hissetmiş. Yürüyerek kendisi gelmiş zaten buraya.
Evet.
Geldikten sonra da kontrol amaçlı bir anjiyo yapılıyor. Anjiyoda da hiçbir şey çıkmadığını arkadaşlarımız görüyorlar. E biz de tabii endişe ettik, şehir de endişe etti. Geldik, kendisiyle de konuştuk, sohbet ettik. Sizlerin de burada olduğunu söyledik. Selam söyledi. Geçmiş olsun diye yarın görevin başındayım dedi. Biz de çok mutlu bir şekilde ayrılıyoruz buradan.
Yok, anjiyosunu yaptık. Sadece koruma tedavisi vereceğiz. Kontrol anjiyosunu yaptık. Kalp damarları ile ilgili e, tedavisini optimize ettik. Koruma tedavisiyle. Bugün anjiyo bölgesinde, atar damar bölgesinde kılıf olduğu için yoğun bakımda takip edelim istedik. Yarın bir sıkıntı olmadığını gördüğümüzde taburculuğunu planlayacağız.